Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Uşak Diyanet İzcilik Kulübü olarak e, iki günlük kulüp kampımız dün başladı. Bugün de gün boyu buradaydık. Yarın da yine gün boyu devam edecek. Ee, kardeşlerimiz burada doyasıya hem e, enerjisini atıyorlar hem streslerini atıyorlar. Disiplinli bir şekilde e, bir gönüllülük faaliyeti. Sadece öğrencilerimiz, izcilerimiz Uşak'tan, e, liderlerimiz, Cuma liderim e, Simav'dan misafirimiz. Yine Muhammed liderim Uşak'tan, o da e, bizimle beraber. Üç lideriz. E, yirmi bir tane de izcimiz var. Kampta etkinliklerimiz, e, izcilik disiplini e, olmazsa olmazımız. Her sabah kalkılır, e, sabah teftişi yapılır, bayrak töreni yapılır. Akabinde e, farklı farklı etkinliklerle gece on bire kadar faaliyetlerimiz devam eder.
İsmim Cumali Tosun. Ee, Kütahya Simavlıyım. Simav merkezde İmam Hatip olarak görev yapıyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve İzcilik Federasyonu ortaklaşa düzenlemiş olduğu bir protokol ile yaklaşık iki yıl önce başlatılan çalışmalarla e, Diyanet İşleri olarak artık çocuklara izcilik adı altında biz de izcilik faaliyetleriyle çocuklara ulaşmaya çalışıyoruz. Yaklaşık iki yıldır aktif bir şekilde devam ediyor. Ben kendim de Simav merkezde görev yapıyorum. Yaklaşık yüze yakın izci çocuğumuz var. Biz de artık Tecelli liderime ve Muhammed liderime yardım amaçlı buraya geldik. Biz de destek olalım dedik. Ve bizim bu kamplarımız sürekli tekrar ediyor. Sürekli faaliyetlerimiz her zaman devam ediyor. İzcilik faaliyetleri yedi on bir, on bir on bir on dört ve on beş on sekiz yaş gruplar arasında üç kategoride devam ediyor. Biz erkek liderler olarak erkek izcilerle ilgileniyoruz. Ee, izcilik aynı zamanda yedi yaşından yetmiş yaşına kadar devam eden bir faaliyettir. Çünkü bizim bu İzcilik Federasyonu tamamen gönüllülük esasına dayalıdır. Buradaki hiçbir e, kardeşimiz zorunlu gelmedi. Hiçbir şekilde bir dayatmamız yoktur. Hepsi gönüllü olarak geliyor. Biz liderler olarak da burada e, aynı zamanda din gönüllüsü bir e, kardeşler olarak da biz de burada gönüllü bir şekilde çocuklarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz.